Tam sayılarda problem çözmeye devam ediyoruz. on üçüncü sorumuz. Yukarıda eş parçalara bölünmüş sayı doğrusunda başlangıç noktasına sıfıra karşılık gelen nokta hangi harf ile gösterilmiştir? Şimdi eksi on artı sekiz, şu aralıkları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parça burası. on ile sekizi topladım. on sekiz. on sekizi dokuza böldüm. iki. İkişer ikişer büyümüş demektir. Buraya eksi sekiz dersem eksi altı, eksi dört, eksi iki, sıfır, artı iki, artı dört, artı altı, artı sekiz şeklinde olur. sıfır hangi harfle eşleşiyor? E harfiyle şöyle işaretliyorum. on dördüncü soru. Yukarıda eş parçalara bölünmüş sayı doğrusunda başlangıç noktasının sıfırın sağındaki artı altı tam sayısı hangi nokta ile eşleşir demiş. Şimdi on dört ile sekizi topladım. Eşittir yirmi iki yaptı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. yirmi ikiyi on bire böldüm. iki, ikişer ikişer büyümüş demek ki. Burası eksi altı, eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bizden artı altı tam sayısı hangi nokta ile eşleşir diye sormuş. G noktası ile eşleşir. on beşinci soru. Yukarıda eş parçalara bölünmüş sayı doğrusunda B noktası ile eşleşen tam sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi sıfır başlangıç noktası, artı iki eksi iki, yani her aralık ikişer ikişer büyümüş. Evet, şu tarafa eksi dört, eksi altı, eksi sekiz, eksi on, eksi on iki. B noktası eksi on ile gösterilmiş. on altıncı soru. Yukarıda eş parçalara bölünmüş sayı doğrusunda H noktası ile eşleşen tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Yine sıfır, eksi iki, sıfır artı iki, her aralık ikişer birim demek ki. Burası da artı dört, artı altı, artı sekiz, on, on iki. H noktası artı on iki ile eşleşmiştir.
on yedinci sorumuz eksi on sekiz küçüktür A küçüktür eksi on iki sayılar arasında kalan tam sayıların büyük, büyükten küçüğe doğru sıralanmasında ikinci tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eksi on sekizi yazdık. Küçüktür eksi on yedi, eksi on altı, eksi on beş, eksi on dört, eksi on üç, küçüktür eksi on iki. Şimdi A yerine gelen sayılar nerede? Şurada, burası A. Büyükten küçüğe doğru sıralandığında, sıralanmasında ikinci terim. E, sağ tarafa doğru büyük olan sayı. Şurada on üç yok. on üçü siliyorum, özür dilerim. Şöyle burayı düzelteyim. Ha, eksi on üç, eksi on iki. Tamam. Ben yanlış görmüşüm. Evet. Şimdi burada e, eksi on üç en büyük sayı büyüktür. Eksi on dört büyüktür. Eksi on beş büyüktür. Eksi on altı büyüktür. Eksi on yedi. İlk birinci terim bu. İkinci terim de bu. Eksi on dördü işaretliyorum. on sekizinci soru. Eksi kırk beş büyüktür A büyüktür eksi altmış dokuz. Yanda verilen sıralamadaki A tam sayısının alabileceği en büyük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi şöyle yazalım. Eksi kırk beş büyüktür A, o da büyüktür eksi altmış dokuz. Şimdi burası A'nın ilk elemanı eksi kırk altı olur. Küçük olacak çünkü. Eksi kırk altı olur. Ve aşağı doğru inersek burası da eksi altmış sekiz olur. Ne diyor? A tam sayısını alabileceği en büyük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? En büyük değer eksi kırk altı olur. Örnek on dokuz.
Eksi otuz beş büyüktür A büyüktür eksi elli beş. Yanında verilen sıralamadaki A tam sayısının alabileceği en küçük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir diyor. Şöyle yazıyorum. Eksi elli beş eksi elli beş küçüktür A küçüktür eksi otuz beş. Şimdi A yerine ne gelebilir? Şöyle bir bakıyorum. Eksi elli beşin üstünde olan sayı hangisidir? elli dörttür. Eksi elli dört virgül eksi elli üç virgül üç nokta ve en son eksi otuz altı. Eksi otuz altı. Şimdi A tam sayısının alabileceği en küçük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir diyor. A'nın alabileceği en küçük değer eksi elli dörttür. Şuradaki değerdir. Eksi elli dördü ne yapıyorum? İşaretliyorum. Veya daha iyi anlaşılsın diye şöyle yazayım. Ee, çok büyük sayı olur mu? Şöyle bir yazıyorum. Eksi elli dört virgül eksi elli üç eksi elli iki üç nokta eksi kırk eksi otuz dokuz eksi otuz sekiz eksi otuz yedi eksi otuz altı şeklinde olur. Bunların içerisinde en küçük olanı hangisi? Eksi elli dörttür. yirminci sorumuz. Eksi yirmi sekiz büyüktür A büyüktür eksi altmış üç. Yanda verilen sıralamadaki A tam sayısının alabileceği en büyük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Eksi altmış üç küçüktür A küçüktür eksi yirmi sekiz. Şimdi eksi altmış üçten büyük olan sayı şuraya yazıyorum. Eksi altmış iki virgül eksi altmış bir virgül üç nokta geldik en son Eksi yirmi dokuz küçüktür eksi yirmi sekiz. Bu şekilde. Şimdi soruda ne diyor? Ee, A tam sayısının alabileceği en büyük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? En büyük değer burada eksi yirmi dokuzdur. En küçük değer de eksi altmış ikidir. Eksi yirmi dokuzu işaretliyorum. yirmi birinci sorumuz. yirmi bir eksi kırk bir büyüktür A büyüktür eksi altmış iki yanda verilen sıralamadaki A tam sayısının alabileceği en küçük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Eksi altmış iki küçüktür A küçüktür eksi kırk bir. Şimdi A yerine gelecek <clears throat> sayılar yazıyorum. Bu tarafa doğru ne yapması lazım? E, mutlak değerce küçülmesi lazım. Eksi altmış bir büyüktür eksi altmış ikiden. Eksi altmış virgül üç nokta diyorum. En son eksi kırk olur burası. Eksi kırk da küçüktür eksi kırk birden. Yanlış yazdım, özür dilerim. Burası eksi kırk iki olur. Eksi kırk iki küçüktür eksi kırk birden. Bu şekilde olur. Şurası da eksi altmış iki olur. Eksi altmış iki küçüktür eksi altmış bir. Devam ediyor. Aşağı doğru iniyoruz. Mutlak değerce küçülüyor. kırk iki eksi kırk iki küçüktür eksi kırk bir oluyor. Şimdi sorumuz ne? A tam sayısını alabileceği en küçük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Hangisi olur? Eksi altmış bir olur. Eksi altmış bir işaretliyorum. yirmi ikinci sorumuz. Eksi dört küçüktür A büyüktür A büyüktür eksi on üç. Yanda verilen sıralamadaki A tam sayısının alabileceği en büyük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi eksi on üç küçüktür A, o da küçüktür eksi dört. Eksi on üçü yazdım. Ee, küçüktür eksi on üç. Eksi on ikiden küçüktür.
Eksi on birden küçüktür. Devam ettik. Ee, eksi altı virgül eksi beş küçüktür eksi dörtten. Böyle bir sıralama yaptık. A tam sayısının alabileceği en büyük değer diyor. En büyük değer şimdi en küçük değer eksi on iki. En büyük değer de eksi beş. Eksi beşini yapıyorum, işaretliyorum. yirmi üçüncü soruyu çözelim. on altı büyüktür A büyüktür beş. Yanda verilen sıralamadaki A tam sayısının alabileceği en büyük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şöyle işaretliyorum. beş küçüktür A, o da küçüktür on altı. Şimdi beş küçüktür diyorum. Burada altı, yedi, sekiz virgül üç nokta on beş küçüktür on altı olacak. Yani şurası on dört olur. Burası üç nokta aradaki. Şimdi buna göre A tam sayısının alabileceği en büyük değer aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Ee, en büyük değer, değer burada on beştir. Burada en küçük değer de altıdır. on beşi işaretliyorum. yirmi dördüncü sorumuz. A eşittir eksi yirmi sekiz, B eşittir artı dört, C eşittir eksi otuz dokuz, D eşittir artı bir, E eşittir eksi yetmiş altı. Yukarıda verilen tam sayılar arasında yapılan küçükten büyüğe doğru sıralamaya göre ikinci terim aşağıdakilerden hangisidir? Küçükten büyüğe. Şimdi en küçüğü hangisi? Ona bakalım. Negatif sayılar pozitif sayılardan daha küçüktür. Öyleyse eksi yetmiş altı küçüktür. Çizdim eksi yetmiş altıyı. Eksi otuz dokuz küçüktür. Eksi yirmi sekiz. O da küçüktür. bir küçüktür dört. Yapılan küçükten büyüğe doğru sıralamaya göre ikinci terim, ikinci terim, şu birinci, bu da ikinci terim. Eksi de otuz dokuz olur. yirmi beşinci sorumuz.
Birinci en büyük negatif tam sayı eksi birdir. Şimdi sayı doğrusunu şöyle düşünelim. Burası sıfır. Burası eksi bir, eksi iki, eksi üç. Bu sonsuza doğru ne yapar? Büyür gider. Bu da bir, iki, üç. Ee, şimdi sıfırın sol tarafı sonsuza kadar küçülür. Sıfırın sağ tarafı da sonsuza kadar büyür. Ee, <clears throat> negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür, uzaklaştıkça küçülür. Öyleyse en büyük negatif tam sayı eksi birdir derken doğru. En küçük pozitif tam sayı artı birdir. Sıfıra en yakın sayı birdir. Çünkü pozitif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça küçülür. Bu da doğru. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan dokuzdur. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan dokuzdur. Şöyle düşünelim. Eksi doksan dokuz, eksi doksan sekiz, nokta nokta, eksi iki, virgül, eksi bir. Hatta eksi iki, eksi bir demeyelim de. Eksi on bir, eksi on. Şimdi bu eksi on sıfıra daha yakın. İki basamaklı en büyük sayı. Eksi doksan dokuz da iki basamaklı en küçük sayıdır. İki basamaklı en büyük tam sayı eksi ondur. Evet, biraz önce ifade ettik. Yukarıda verilen bilgilerin kaç tanesi doğrudur? Dört tanesi doğrudur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.